Burada arkadaşlar x yerine üç yazdığımızda payda sıfır oluyor. Bu ne demek? Yukarıda da pay, pay kısmında sıfır yapan bir çarpanımız var. Alt tarafı çarpanlarına ayıralım. X üçe giderken x burayı x artı n çarpı x artı n olarak ayıralım. Bölü x eksi üç çarpı x artı iki. Buranın sonucu ikiye eşitmiş. Burada arkadaşlar x eksi üç sadeleşmiş ki sonuç bulunabilmiş. Bu durumda iki ifadeden bir tanesi eksi üç olma, eşit olmak zorundadır. Bu ifade eksi üç diyelim. Yani b'nin değerlerinden bir tanesi, çarpanlarından bir tanesi eksi üç olmak zorundadır. Burada x yerine üç yazdığımızda sonucun iki olduğu söyleniyor. Yani limit x üçe giderken üç artı n bölü beşin değeri ikiye eşit olacak. Bu durumda üç artı n on olmalı. N değerimiz yedi olmalı. Yani b'nin diğer bir çarpanı yediye eşitmiş. Bu durumda ikisinin toplamı dört olduğu için x kare artı dört x eksi yirmi bir diyoruz. Yani a değerimiz dört, b değerimiz eksi yirmi bir gelecektir. Toplamları eksi on yediye eşittir.